Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan hızlı build taktikleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere e, ilk videoda anlattığım gibi doksan nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bunu e, ikinci kez anlatmamın sebebi tabi e, birinci videodan daha farklı şeyler de olacak. E, tekrardan anlatmamın sebebi bunun ikincisini de benden istiyordunuz ve bugün yeni çözünürlüğümde bin dört yüz kırk dörde bin seksende e, nasıl dört işte dört istiyorum. E, doksan derece dönüş yapılır. E, nasıl build yapılır bunları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Bütün doksan çeşitlerini sırayla göstereceğim. E, bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra e, doksan yapabiliyor olacaksınız eğer yapamıyorsanız ve e, nasıl hızlı yapılır bunları da göstereceğim. Ayrıca en hızlı doksanı da göstereceğim sizlere. Bir sürü doksan çeşidi göstereceğim. Neyse, isterseniz hemen başlayalım. Videoya başlamadan önce hani beğenirseniz bir beğeni bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar e, doksanı atarken ilk başta hani öğrenirken e, ilk bir yavaş başlayın. Çünkü bu cidden faydası oluyor. İlk olarak doksanı atarken nasıl atacağız? Şimdi doksanı atarken döneceğimiz yöne göre e, duracağımız yer değişebilir. Duracağımız yer genellikle şu edit tuşunun e, cam barını görüyor musunuz? Şuradaki cam barı. Cam barının biraz daha üstü olacaktır. Yani şu taraftan falan ben doksan atmaya başlayabilirim. Bakın cam barına. Gördünüz mü? Şöyle bakarsak biraz daha üstünden doksan atmaya başlayacağım. Bir sürü doksan çeşidi var. Buna göre e, sizin duracağınız bölge değişebilir. Şimdi en basit doksandan ben size başlayayım. Soldan sağa doğru döneceğiz ve e, başlangıç doksan atacağız bir tane. doksan şu şekilde e, merdiveni koyuyorsunuz. Merdivenin önüne koyuyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz. Bu arada turbo build kullanmadan e, dört üç yapamazsınız. Onu da şöyle ayarlardan buradan e, turbo building'i açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi turbo building on açık şu anda. Buraya koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Buraya, buraya ve altına e, zemin merdiven koyuyorsunuz. Hemen birazcık ileri gidin. Yine o bahsettiğim bölgeye. Sonrasında yine yukarıya, sağa, aşağı bu şekilde koyuyorsunuz. Bunu yavaş yavaş çalışın dediğim gibi. Sonrasında yavaş yavaş hızlanın. Tabi bunu yaparken şu şekilde yapın. Hani bir tane attınız. Sonra bir tane gidin. Sonra bir tane daha atın. Sonra bir tane gidin, bir tane daha. Bu şekilde. Sonrasında belli bir yerden sonra bunu e, ikili ikili atmaya başlayın. Sonra bir tane gidin. Bu şekilde eliniz alışacaktır. Bu başlangıç doksanı. Bu da üçlü hali. Bu şekilde maksimum dört tane doksan atabilirsiniz bu arada. Bakın takıldım, gördünüz mü? E, maksimum dört tane üst üste doksan atabilirsiniz. Şu şekilde oluyor. Size dört tane zıplama hakkı veriliyor. Dördüncü zıplamadan sonra bakın şimdi. E, zıplamalarıma iyi bakın. bir, iki, üç, dört. Hop, ama bende şey kapalı. Doğru. E, benim ayarlarımda zıplama şeyi kapalı. Doğru. Ee, ben size söyleyeyim, dördüncü zıplamadan sonra zıplayabilir hale gelmiyorsunuz. Çok küçük oluyor dördüncü zıplama. Ee, beşinci zıplamada tamamen zıplamıyor artık. Ee, bu yüzden maksimum dört tane doksan atabiliyorsunuz. Birinci de-, gösterdiğim başlangıç doksanı bu şekildeydi. Bu artık doksanı öğrenmeniz lazım. Şimdi fark ettiyseniz bu başlangıç doksanını da ben şu şekilde atıyorum. Yani bunu yukarıya bakın, mouse imlecime bakın. Sadece mouse imlecime bakın. Ortadaki kırmızı çizgiye. Ee, gördüğünüz gibi hem yukarı hem aşağı bir sürü yere götürüyorum değil mi? Bunun için D P I'min hızlı olması gerekiyor. Ama E, bunun daha güzel bir yolu daha var. Eğer alışırsanız ve pinginiz düşükse bunu çok rahat yapabilirsiniz. Benim pingim düşük değil fakat aranızda biliyorum, e, pingi iyi olanlar var. Bunu kullanabilirsiniz. İlk olarak dediğim gibi, e, cam barının üstüne birazcık geliyoruz. Sonrasında bakın, e, mouse'u olabildiğince sağa yaklaştırıyorsunuz. Bakın sağ tarafa geçti. Sağ tarafa geçmeden ki son bölge burasıymış. Tam bu bölge. Tam bu bölgeden bakın sağ tarafa çok azıcık kaydırdım ve hemen sağa geçti. Çok azıcık aşağı indirdim ve hemen sağa geçti. Yani şu bölgede takılıyorum sürekli. Sürekli şu bölge bu şekilde. Ee, bu şekilde yaparsanız bakın mouse'un hareketime bakın, çok az hareket ediyor değil mi? Bu bölgeyi bulmanız lazım. Bu bölgeyi eliniz alıştıkça bakın çok az hareket ettirdikçe, e, doksan atabiliyor hale geliyorum. Böylece eğer bunu oturtursanız ve pinginiz düşükse çok daha hızlı doksan atabilirsiniz. Ayrıca bunun farklı yöntemleri de var. Hani ters doksan var şu şekilde. Ee, böyle ters doksanlar, bir de şöyle yapanlar var. Bu Martoz'un doksanı bu şekilde çıkıyorsun ve iki kere daha böyle atıyorsun. Hop, şey değiştirmeyi unuttum. Böyle çıkıyorsun, bir iki kere daha böyle atıyorsun. Ama bunu dediğim gibi şu ortadaki noktayı bularak yapın. Şimdi ters doksanı göstereceğim sizlere. Ters doksan nasıl yapılır? Ters doksan şu şekilde. Normal gidiyorsunuz. Bu sefer hani bu şekilde yapıyorduk ya. Bu sefer yine aynı bölgeden, e, sağ tarafa doğru gidiyorsunuz ve bu şekilde yapıyorsunuz. Bundan sonra bu şekilde ters doksan atmaya başlayabilirsiniz. Bunu böyle yapıyorsunuz fakat bu, e, öncekinden biraz daha zor. Sebebi yine düşük ping gerektiriyor. Çünkü buna doksanda önünüzden başlamıyorsunuz. Bu yüzden en son önünüze geldiğiniz için biraz hızlı yapmanız gerekiyor bunda. Bunun için ping önemli. E, şimdi hızlı göstereceğim. Umarım takımdan bu şekilde. Bu şekilde yapabilirsiniz ters doksanı. Bir de kendi doksanınızı bulmayı göstereceğim sizlere. doksanın amacı, e, doksan iki şekilde atılır. Hani hızlıca yukarıya çıkmak için atılır veya bazı doksan türleri var. Bu da rakibi şaşırtmak için açılıyor, atılıyor. Mesela Juganza'nın doksanı bu şekilde. E, sebebi ise hop atamadım. Bir saniye. Bu şekilde mesela bu şekilde atıyor. Sebebi ise çok yavaş atıyor değil mi? Ama sebebi rakibi şaşırtıyor. Rakip onun buraya gittiğini sanıyor. Siz hemen dönüp bir tane daha atıyorsunuz bu şekilde abi. O tabi geliştiriyor. Bunu atıyor falan böyle. Daha da geliştiriyor. Ee, onun olayı ayrı. Neyse. Ee, şimdi öbür doksanlardan devam edelim. Dediğim gibi başlangıç doksanını kesinlikle öğrenmeniz lazım. Zaten bir doksana başladıysanız, e, ilk olarak bu doksandan başlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şu anda mouse çok hareket ettirmeden attım. Ee, ayrıca böyle takılmalar da yaşayabiliyor. Bu yüzden e, mouse'u hafifçe indirin aşağıya doğru bunları yaşamamak için. Neyse. E, şimdi bir doksan türü daha var. Aşağı inip göstereyim hemen. Mongraal'ın doksanı. Mongraal'ın doksanı da şu şekilde. Buraya atıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz ve buraya atıyorsunuz. Bunun amacı takılma riski çok az. Atamadım. Şu şekilde. Oraya buraya. Buraya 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 buraya. Bu şekilde.
Hop, şöyle tekrardan göstereyim. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Bunun takılma riski az ve hızlı. Ee, hızlıca böyle atıp çıkabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yine düşük ping gerektiriyor bu da. Yine yüksek pingde yapamazsınız. Düşük pingden kastım da altmış ping ve altı denilebilir. Hani düşük ping dediğim. Hop takıldım ama bu tarz şeylere takılmazsınız. Bu arada e, önemli bir unsur daha var. doksan atarken atacağınız yönde her zaman köşeye dayalı gidin. Yani şu şekilde köşeye dayalı atın. Tabii çok köşede olursanız yavaş atarsınız, o ayrı. Tam böyle köşede durun ki hani tam böyle doksan attığınızda merdivenin altında kalmayın. Eğer çok ortada durursam doksan attığımda merdivenin altında kalırım. Yani şu şekilde kalırım. Ee, ve şöyle, e, zıpladığımda beni buraya iter. Böyle burada kalırsınız. Bir de yanlışlıkla turbo build'den dolayı burayı kapatırsanız bildiğiniz böyle kendinizi kapatmış olursunuz. Bu kötü olur. Ee, sonrasında Mongraal'ın doksanını gösterdim. En hızlı doksanlardan biri olan, e, doksanı göstereyim. E, Mitro doksanı. Mitro doksanı da biraz zor. E, şu şekilde yapılıyor. Atıyorsunuz. Bir daha atıyorsunuz. Bu sefer tam köşeden bakın, e, en köşeden şöyle köşeyi görüyorsunuz. En köşeden geliyorsunuz. E, ve bu yine aynı zıplayacağımız yerden cam barının biraz üstünden tam sağa dönüyorsunuz. Bu şekilde atıyorsunuz. Zıplıyorsunuz tabii ki. Sonrasında yine aynı yere gelip yine bu şekilde atıyorsunuz. Bunu yaparken A'ya basmıyorsunuz. A'ya basmayın abi. Hiçbir doksan kullanırken A'ya basmıyorsunuz. Eğer A'ya basarsanız böyle sağ tarafa saçma sapan yamulursunuz. Sadece W'ye basın. Ee, bir de Shift'e hani hızlı koşmak için. Ee, sadece W'ye basın. Sonrasında e, atamadım. Mitro doksanı yapabilirsiniz. Sadece bununla alakalı da değil. Ee, hiçbir doksanda zaten A tuşunu kullanmayacağız biz veya, e, D tuşunu kullanmayacağız. Hani, e, sadece W kullanacaksınız, haberiniz olsun. Bir de, e, sola doğru atılan doksanlar var. Bunlar da önemli çünkü, e, sıkıştığınız zaman, e, ve doksan atmanız gerektiğinde rakip sizin üstünüze çıkıyorsa sola doğru doksanlara da alışmanız lazım. Bunlara da alışın. E, nasıl alışacaksınız? Bir sağ bir sol atabilirsiniz. E, sol biraz daha zor oluyor çünkü mouse alanı genelde sağ tarafı kapladığı için. Ama geniş bir mousepad'iniz varsa bu iyice şey olacaktır. Ee, şimdi şöyle aşağıya bir inelim. Ee, evet, şimdi sırada en hızlı doksanı göstereceğim sizlere. En hızlı doksan nasıl yapılır? Şu şekilde abi. İlk olarak geliyorsunuz. Bir tane Mitro doksanı atıyorsunuz. Bu şekilde hızlıca tabii ki. Bakın, e, hızını geliştiriyorum. Bu yavaş değil mi? Yavaşı gördünüz abi. Yavaş. Bu şekilde. Bir de bunun hızlısı var. Geliyorsunuz. Bu şekilde. Ama düşük pingde yaparsanız bu çok daha hızlanıyor tabii. Bu şekilde attınız. Sonrasında sağ taraftan bu şekilde ters doksan atıyorsunuz ve bir tane daha ters doksan atıyorsunuz. Dördüncüyü atmıyorsunuz. Neden? Çünkü, e, hiçbir hani Fortnite oyuncusu, e, veya profesyonel oyuncu, e, dördüncü zıplamayı, e, riskine girmiyor. Bu riske girmemelerinin sebebi dördüncü zıplama çok küçük olduğu için altında kalırsanız zaten bütün avantajı kaybettiğiniz için, e, hep üç doksan atar, zaten görmüşsünüzdür. E, üç doksan attıktan sonra bir tane merdiven koyar veya Hani atar üç doksanı, ben şöyle atıyorum doksanımı. Sonrasında ya şöyle falan yapar. E, bunu biliyorsunuz. Ya da zıplamadan atar doksanı. Böyle zıplamadan atar ki o sürede bunun zıplama süresi doluyor ki, e, daha da şey oluyor ve, e, bir doksan çeşidi daha göstereceğim. E, bu dediğim gibi düşük pingle yapılıyor bu doksan. E, tabii hızlı yapmanız lazım. Ben takılmamak için yavaş yapıyorum. Bunu yap, e, alışabilirsiniz. Düşük pinginiz varsa buna alışın. Fakat, e, eğer benim gibi pinginiz yüksekse şu tarza alışın. Bakın, e, neredeyse aynı hızdalar. E, hatta belki bu bile daha hızlı olabilir. Şöyle çıktıktan sonra bir tane Miter doksanı üstüne iki tane başlangıç doksanı atıyorsunuz. Bu şekilde haberiniz olsun. Ayrıca demek değildir ki bu en hızlı doksan. Yani nasıl? Sizin pinginiz düşükse, iyi oynuyorsanız ve, e, şu şeye alıştıysanız, bakın bu çok önemli. Şu mouse'u çok az hareket ettirerek attığınız doksana alıştıysanız bununla bile en hızlısını yapabilirsiniz. Şöyle dediğim gibi, e, şey olması lazım tabii. Şu ortadaki şeye alıştırmanız lazım. E, bunu normalde yapabiliyorum ama mouse'u biraz fazla hareket ettiriyorum bunu yaparken. Buna dediğim gibi alışmanız lazım. Mouse'u çok az hareket ettirerek, e, dediğim gibi böyle doksan atabiliyorsunuz. Buna alışırsanız gördüğünüz gibi, e, alışırsanız eğer tam böyle ortada tutmaya, e, çok hızlı doksan atabilirsiniz. Hatta az önceki gösterdiğim en hızlı doksandan bile daha hızlı atabilirsiniz. Ama dediğim gibi düşük ping ve uzun uğraş gerektirdiği için çoğu profesyonel oyuncu bu riske girmiyor. Şimdi bir doksan daha göstereceğim. Bu da Infinite doksan, son doksanımız nasıl oluyor? Ee, normal çıkıyorsunuz. Infinite doksan biliyorsunuz, e, dördüncü zıplamadan sonra doksan atamıyorsunuz. bir, iki, üç. Hadi çok zor olarak dördüncüyü de attınız. Sonrasında artık şeye çıkmanız gerekiyor. E, beklemeniz gerekiyor bu sürenizin dolması için. Peki bunu nasıl bekliyoruz? Atıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz. Sonrasında, e, yere bakıyorsunuz ki karakteriniz yavaşlıyor. Yere baktığınızda karakteriniz yavaşlıyor. Tabii böyle yavaşlamıyor da, e, siz bir şey yapmadığınız için yavaşlıyor. Bakın bir, iki, üç, dört yere bakıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz bu şekilde. üç, dört, sonra devam. iki, üç, dört, devam. bir, iki, üç, hop takıldım. bir, iki, üç, dört, sonra yere bak, devam. Bu şekilde. Tabii bu sizin doksan çeşidinize göre değişebilir. Mesela Mongraal'ın doksanı ayrı. Sonra Mitro'nunki var bu şekilde. Hop aşağı düştüm. Geri ışınladı. Bir de böyle var. Yapamadım yine ya. <laughs> Bunları sol tarafa da doğru da alışın bu arada. Sonra bunu attıktan sonra artık, e, ne yaparsınız? Gider misiniz? Mitro'nun doksanında biraz karışık çünkü. Ha, şöyle yapabilirsiniz. Ama birazcık beklemeniz lazım dediğim gibi. E, bu şekilde de sonsuza kadar doksan atabilirsiniz. Hani ileriye bir şey koymadan üçüncüden veya dördüncüden sonra haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir bu arada. E, video işinize yaradıysa bir beğeni bırakırsınız. Çok seviyorum arkadaşlar. E, yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.